Arkadaşlar çok güzel, eğlenceli bir oyun oynuyoruz şimdi. Kocaman bir oyuncak kutumuz var. Bugün de yeni oyuncaklar aldık Emir Buğra'ya. Bunun içinde bir sürü oyuncağımız var. İçindeki oyuncakları Emir Buğra tutacak ve tahmin edecek. Gözünü kapat. Hadi bakalım. Daldır bakalım içine elini. Şöyle kapatalım, Emir Buğra hile yapmasın. Tuttun mu Emir Buğra bir tanesini?
Tuttum.
Hangi oyuncak tahmin et?
Yaz.
Roy mu? Hadi çıkar bakalım, Roy mu gerçekten?
Yes.
Evet, Roy'muş. Hem de dönüşmüş de öyle çıkmış arkadaşlar. Bunu böyle bırakalım Emir Buğra, tamam mı?
Ben düzelteyim.
Düzelttin mi? Hadi düzelt. Şimdi gözünü tekrar kapat. İçine elini doldur. Tuttun mu bir oyuncak?
Aa, bu gri araba.
Gri araba mı? <laughs> Çıkar bakalım gri arabamı. Ya sen oyuncaklarını ne kadar iyi tanıyorsun Emir Buğra. Hadi gözünü kapat. İçine daldır bakalım. Tuttun mu oyuncağını?
Tuttum.
Hangi araba söyle?
Johnny.
Johnny mi? Hadi bakalım çıkar. Evet doğru ya. Bunu da bildin. Onu da böyle koyalım. Şimdi elini içine daldır. Ama bakma, sen hile mi yapıyorsun?
Oh, bir ses geliyor.
Evet. Hangi oyuncağı tuttun söyle bakalım.
Mavi araba.
Mavi araba. Rengini de söylüyor arkadaşlar. Gerçekten mavi araba. Görüyor musun? Yoksa Emir Buğra sen bunun içini bakayım şuradan görüyor mu arkadaşlar? Yok yok görmüyormuş.
Oh.
Kapatalım. Tahmin ettin mi?
Ember bu.
Amber mı? Hadi bakalım çek Amber mı görelim. Gerçekten Amber'mış Emir Buğra. Hadi anneciğim daldır bakalım içine elini. Gözünü kapat görme, tamam mı? Bakayım Emir Buğra görüyor mu buradan? Yok yok görmüyormuş.
Oh, oh. Bir
Tahmin ettin mi? Hangi oyuncak?
ışık mavi araba.
Hadi çıkar bakalım. Aa, bilemedin.
Mavi araba.
Bak.
Mavi araba bu.
Arkadaşlar bu arabayı yeni aldık. Kapıları da açılıyor değil mi anneciğim? Bakın böyle. Çok güzel. Çek bırak arabalardan. Bıraksam şimdi gidecek ama işte böyle. Hadi anneciğim daldır bakalım içine elini. Koy bakalım. Şimdi tahmin et bakalım.
Polis.
Polis arabası mı? Çıkar bakayım. Bakayım polis arabası mı? Evet, polis arabası arkadaşlar. Bu arabayı da yeni aldık. Çok güzel değil mi anneciğim? Emir Buğra bu arabayı çok seviyor. Bütün kapıları da açılıyor değil mi anneciğim? Hadi aç göster arkadaşlarına. Burasını da aç. Ön kapısını. Bir de bagajı açılıyordu değil mi? Hadi onu da aç anneciğim. Burayı da aç. Bakalım. Ay çok güzelmiş. Evet. Şimdi Emir Buğra daldırsın bakalım. Ama bakma, hile yapma. Gözlerini kapat.
Oh, bu polis.
Poli mi? Hadi çıkar bakalım. Ya Emir Buğra bütün oyuncakların çok iyi tanıyor arkadaşlar.
Yes.
Şurası açılmış Emir Buğra, düzeltelim böyle, tamam mı anneciğim? İşte böyle düzeliyor. Daldır bakalım tatlım. Hangi oyuncağı yakaladın?
Bu beton, beton mevsimi var.
Beton mikseri çek.
Bakalım doğru mu? Gerçekten <laughs> doğruymuş. Daldır anneciğim. Bakma ama, tamam mı? Kapat gözlerini. Hangi arabayı tuttun? Söyle bakalım.
O bu tren.
Tren mi? Thomas tren mi? Evet.
Tren.
Onu da bildin ya sen. Daldır bakalım. Şöyle kapatalım. Tamam.
O bu polis.
Hangisi? Tahmin et. Polis arabası mı? Çıkar bakalım polis arabası. Ya bunu da bildin sen. Sen oyuncaklarını çok iyi tanıyorsun Emir Buğra. Daldır bakalım.
Bu
Hangisi?
beyaz araba.
Ne demiştin anlayamadım ama ben demin seni.
Beyaz araba.
Evet, gerçekten beyaz araba. Bunun da kapıları açılıyor değil mi? Hadi arkadaşlarına göster. Ön kapısı da açılıyor mu şu tarafı? Evet, çok güzelmiş. Kapatalım. Hadi daldır bakalım anneciğim içine elini. İçinden hangi oyuncak çıkacak tahmin et önce.
İki arabası.
Bakalım itfaiye mi? Gerçekten doğru Emir Buğra. Bunun merdiveni böyle uzuyordu değil mi? Çok güzel bir itfaiye arabamız. Daldır bakalım tatlım. Kapatalım. Tahmin ettin mi?
Tahmin ettim.
Hangi araba? Söyle bakalım.
Kırmızı araba.
Rengini de bildi arkadaşlar. Ya sen görüyorsun sanırım. Hile mi yapıyorsun? Nereden bakıyorsun? Yo, hiçbir yerinden görünmüyor. Dur kapatalım. Hadi anneciğim, tahmin ettin mi?
Kamyon.
Kamyon mu? Çıkar bakalım. Gerçekten kamyon. Arkadaşlar bu arabayı da yeni aldık. Çok güzel bir kum kamyonu.
Aşağı düştü bir tane.
Öyle mi? Uçtu mu? Al gel hadi anneciğim. Hadi anneciğim, daldır bakalım içine elini. Tahmin ettin mi?
Yağ kamyon.
Canavar kamyon mu? Çıkar bakalım. Koy bakalım. Oo, kocaman bir canavar kamyon. Arkadaşlar bu oyuncağı bugün yeni aldık Emir Buğra'ya. Kocaman tekerlekleri var değil mi tatlım?
Öyle.
Bununla da yeni videolar çekeceğiz inşallah. Çok güzel videolar olacak. Hadi anneciğim daldır bakalım içine elini. Kapatalım. Emir Buğra hile yapmasın. Tuttun mu?
Tuttum.
Hadi bakalım tahmin et.
Taksi.
Taksimi çıkar bakalım Taksim'i. Evet Emir Buğra, bunu da bildin sen. Bu da çek bırak arabalardan değil mi tatlım?
Öyle.
Başka arabamız var mı? Aa, içinde sanki bir tane daha mı var?
Oy.
Tahmin ettin mi?
Şu araba.
Siyah araba mı? Çıkar bakayım. Ya sen bütün oyuncaklarını tanıyorsun. Hadi aç bakayım, kapıları açılıyor muydu Emir Buğra? Çok güzel metal, hem çek bırak hem de kapıları açılan arabamız değil mi? Bu da son arabamızdı sanırım. Bakalım kutumuzun içine. Aa, bitmiş. Burada da oyunumuz bitti o zaman değil mi?
Bitti. Bitti.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Arkadaşlar hoşçakalın. Kanalımıza unutmayın. Görüşürüz.